We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating. And remember to check the whiteboard for help.
Ghost Event kaç sensör?
Ghost Event.
I've got a report that suggests a possible ghost sighting.
Ghost.
Hadi telsizi ben aldım.
The owner left
Bu shift'e basınca titreyerek yürüyor ya. Gıcık oluyorum ya.
Bir yere giriyor derken. Ha, bir dakika. Niye ben sanki öyle freezing aldım gibi oldu?
Ne oldu?
Yo.
Yo. O ne lan? Phasmophobia'dan sonra bilmiyorum ki şu an henüz net bir bilgi yok.
Kolsuzluk görmek isterseniz Valorant gireriz.
<laughs> Abi orada da ben kendime sinir oluyorum. Kopuyorum iyice oyundan.
Ama ne kolsuzluklar yapıyoruz var ya. Üf.
Oğlum sende kolsuzluk kalmamış. Sen yine iyisin. Biraz eğim çalışsan toparlamışsın baya.
Ya yok, kafaya atamıyorum ya.
Leaf 707. Hoş geldin.
Hı? Ha. Hoş geldiniz.
Hoş geldin, hoş geldin.
Şey gibi mi diyelim? Arkadaşlar hoş geldiniz.
<laughs> Bildirim sesi gelmedi lan.
Ya her şeyi bozmuşsun ya.
Oğlum hakikaten ne o? Aha.
Give us a sign, come on. Ne?
Bildirim sesi şimdi geldi. <laughs>
Aa, burada kapı açık. Aa, EMF 2. O da. Büyük ihtimal. Aa işte.
7 derece aynen burası burası.
Orası mı, içerisi mi?
Burası aynen burası.
Ha, zaten haşunları atmış. Tamam abi, ben bakacağım.
Nasılsın Leaf? Nasılsınız arkadaşlar? Sormadım bu arada. İyi misiniz?
Are you here?
Her şey yolunda mı?
Are you here? Where are you?
Yok be Adana diyeyim. Zula.
Are you friendly?
Zula oynamıyoruz biz ya.
Where are you?
İyiyim, sen nasılsınız? Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Are you old? Aa, adult dedi, adult. Yetişkinim.
Aa, adult dediyse.
Ağzınıza vereceğim dedi. Kaç.
<laughs> Aa,
Sizin hakkınız var.
şimdi kim kimin ağzına verir yani tartışılır da neyse.
Ya şimdi biz versek de havaya gidiyormuş gibi ya. Ya sen benim görevimi niye çalıyorsun? Niye video kamerası alıyorsun sen?
Kardeşim senin görevin kamera, yani startup'ın senin kamera oluyordu neredeyse. Değiştirmişsin startup'larını.
Nasıl öyle oluyor ya? EMF getiriyorum işte yanına, daha ne? 3 kişi olsaydık direkt kamera alıyorum işte.
Bir getir bir tane kamera daha. Burası uzun büyük.
Ne dur. Bir tane daha haç alayım.
Ne oldu lan?
Sen de aynı şekilde almışsın zaten. Veya ben almıyorum haç, sen aldıysan.
Al al ya da alma.
Yok. Bir tane daha kamera alıyorum ben.
Benim yaş 35. Senin yaş kaç?
Ya 35 yılın yarısı. Söyleyemedim bile lan.
Evet, bir ayağım çukurda benim.
Aa, burada kemik var. Biz hala şey almadık ha.
Getireceğim şimdi. Bir de parmak izi getiriyorum. 18. Vay be, ne güzel yaşlar bunlar ya.
Adam hüzünlendirdiniz.
Olacak şimdi, dikkat et.
İstediğini yapsın ya.
Oladı mı?
Yeah.
Allah Allah.
Al sana mis gibi açılarla bıraktım buraya. De onu öyle koymasaydın ya. Öyle mi koysaydın? Aha.
Ay teşekkür ederim.
Ne lan?
25 gibi gözüküyorsa. Oo, çirkin kadın.
Aa, burada hanım ablaymış.
Aa, sensör görevimiz varmış lan bizim.
Yok, o oraya görüyor, o oraya görüyor. O zaman şunu birazcık değiştireceğim.
Are you here?
Ghost Orb değildi o ya.
Write something.
O hayalet harekete geçmeden önce bir ses dalgası gibi bir şey bırakıyor. Onun işareti. Ghost Orb böyle minik nokta gibi bir şey oluyor. Aa, şimdi geldi bak.
EMF 5. EMF 5. Konuştu. Spirit box var. EMF 5 var. Jinn ya da o neymiş? İyi. Ya tamam anladım buradasın. Hadi konuş bari. Tamam. Ha bu arada bize ne lazım? Zaten konuştu, ben niye şey yapıyorum ki? Bize Ghost Orb lazım ya da Write. Write. Write'dan write old deme.
<laughs>
Dur bakayım, Ghost Orb baktın mı?
Hello. Baktım da yoktu. Sen de bak. Where are you? Give us a sign.
Benim ışıktan görmemişim. Ya yazacak ya da orb var.
Give us a sign. Write notebook. Write notebook. Gelme gelme gelme.
Aha. Aha öldü mü? Hala onda gidiyor. Kaçıyorsun.
Kaçtım valla.
İyi sen yokken ben de Ghost Orb bakayım.
Hayaletin üstüne kapı kapattım.
Yürü be.
YouTube başlığı. Şimdi bizim şey, bir spirit box'ımız var, bir de EMF 5'imiz var değil mi?
Aynen.
Hayaleti çektim ama saymamış lan.
Büyük ihtimal şey olacak ya. Yazacak o zaman.
Kamera açmıyorsun der. Ha, yayında mı? Kameram yok benim ya. Daha o kadar yayıncı olamadık.
Ya telefondan ver deyip diyorum ama yok.
Yok.
Şey parmak izi istemiyor değil mi?
Yok diyorum ya, ya yazacak ya da
Yazdı yazdı, şimdi yazdı.
Yazdı mı?
Görev kalmış mı?
Oni görevde kalmamış.
İyi, geliyorum. İnşallah yani.
Aktivite 2.
Kameraya bütçem yok şu anda, o yüzden. Yani telefondan da açıp öyle dandik görüntü vermek istemiyorum.
1. Ya bu da iyiydi.
Bugün easy ya.
Bu arada harbiden 6 dakikada <laughs> komple görevlerle birlikte bitti.
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
210 dolar. Güzel para. Yani TL'ye vurduğun zaman güzel para.
Yani üf, böyle böyle değil.
Şey bende mi lan? O da house.
Ha, sadece bir evden bir de bu.
O
Üf, düşünsene o parayı.
Prison da şimdi gitmez herhalde ya. Gider mi?
Hadi bu Ghostbusters olalım. Real.
Prison mı açalım? Ya bu kadar izleyici varken Prison açalım ya. Ne diyorsun?
Bana fark etmez, ben oynarım. Beni biliyorum, ben oynarım.
Sen ne demek istiyorsun? Ben de oynarım herhalde. Biz korkmayız kardeş.
Benim canım yanmaz kardeş.
Ekledim ama bir bak bakalım eksik var mı? Yok gibi sanki. Parabolik bile eklemişim.
İsteyeyim ben de fulleyim mi?
Yok yok, gerek yok. Fazla bile eklemişim. Evet, bir hapishane yollarına bakalım bakalım. Kimler varmış, kimler varmış.
Deştim mapus damlarına öğüt veren baba olur.
Namus belasına kardeş.
<laughs> 2 dakika sonra korktu, evet. <laughs>
Ben şeyleri bilirsin. Zorba filan.
Neyi?
Zorba şey işte. Bent.
All right, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
Yo, bilmiyorum.
Ha?
Çıkaramadım yani.
Written some notes on the whiteboard if you need them.
Yosma falan filan şarkıları var.
There's been no reports of sightings.
Eskiden çok dinliyordum şarkı türkü.
Please remain
Şu ara dinlemiyorum ya.
Kirli suyumuz varmış, tuzumuz varmış, bir de hacımız varmış.
Aç.
Hacımız. Hacı abi ne yaptın ya?
Şey alayım ya. Fotoğraf makinesi aldım bu sefer de.
Defter alaydın ya.
Harita büyük ya, belki şansa bala bir kemik buluruz. Çekelim, sonra gidip tekrar onu nasıl bulacağım?
Ayrılıyoruz mu? Ben şey almadım. Termometre.
Ya beraber dolaşırız ya.
Selamünaleyküm. Şimdi ne olur beni korkut.
Şeye bakalım bir, hastane kanadına bakalım.
Yok ya, artık orada çıkmıyor.
Bu sefer çıkacak bak. Bak gör.
Yok, orada çıkmıyor, yok.
Çıkar çıkar, bu sefer çıkar.
Şurada tuvalette bence. Give us a sign. Give us a sign. Hiç şu odalarda çıktığını görmedim ha. Müdürler hep toleranslı ya. Olmuyor böyle. Bu tuvalete baktın mı?
Yok, bakmadım. Ben direkt hastane tarafına geldim de. Bu harita yeni. Hapishane haritası, prison haritası.
Yok yok. Burada ilk tane göstermiyorsa oraya hiç olmuyor.
Şey bakıyorum ya. Kemik bakıyorum. Give us a sign. O ses ne?
Evet. S.
Evet.
Gülmemek için zor tuttum kendimi.
<laughs>
Give us a sign. Come on bro.
Şuradan aşağıya atlayabilsem ya.
Onu ben de çok istedim yani.
Şimdi oraya gitmek için o kadar yol dolaşacağız.
Ben iniyorum aşağıya ya.
Seni aşağıya çekmek zorunda kaldım denetlem. Sonra sohbet ederiz seninle. Burası bir şey kalmadı zaten. Gel şeye bakalım ya. Şu koğuş taraflarına bakalım.
I'm coming. Give us a sign.
Sign, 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 sign.
Sayın Ghost.
Burada her yeri gez dolaşmak gerekiyor değil mi?
Üst kata hayretten bakmak gerekiyor.
Çok genişten vermiyor ha. Bu yeni map. Prison map'i. Hapishane.
Ben ışığı açayım da. Sen bize ne yap biliyor musun?
Bu kesin B tarafında var ya.
Tamam, arka bahçeden gideriz. Arka bahçede basketbol sahası var. Oynayalım mı?
<laughs>
Ben bir yer oynadım.
Oynanabiliyor mu ki?
Sanki bir kapı sesi duydum ben.
Ben yaptım ben.
Senden miydi?
Oo, ağırlık çalışalım mı?
Ya bak gel gel. Bu bile var.
Vay, topta varmış.
Ya benim.
Alsana lan tuş topu. Hadi be.
O uzaktan yemiyor ya, yakından.
Gel lan buraya.
Ya yürü yürü.
Hadi yürü yürü. Hayalet tabanca alıp gelse komik mi olur? Saçma olur bence. Komik olmaz da.
Tabancanın ucu koptu. Hello. Give us a sign.
Oğlum burası da değilse giriş tarafı olabilir.
Give us a sign.
Yalnız aklımız uçup gitmiştir bizim şu an var ya.
Geçsin ya. Aa, ışığı sen mi açtın?
Ha, ben açtım. Ne olmuş?
Dedim ne güzel işaret verdi.
<laughs> Hadi formaliteden yukarıya da bakalım.
Give us a sign.
Ne içtin abi? Öyle değil be. Oyunda akıl sağlığın düşebiliyor, o anlamda söyledim.
Give us a sign. Come on bro. Dur ben bunun nerede olduğunu biliyorum ya. Biz çok yanlış geldik. Şimdi gideceğim ben de termometre alacağım ha.
Oh. Yok ki. Bir tane koymuş.
Harbi. Bu giriş için sen mi açmıştın?
Hayır. Işık açmadım ben.
Gel gel burada burada. <laughs> Gel gel. Bize işaretlerin kralını vermiş. Bu ne lan? Bakayım bu tarafı açmış mı? Yok, bu tarafta bir şey yok. Bak bu ışığı açmış, bu kapıyı açmış, bu ışığı açmış.
Oha burası. -11. Vay.
Eksi mi? Aa, freezing.
Arkadaş böyle saçma bir oyun. Hayaleti çağırın. Çağıracağız, dur. Teçhizatı koyalım.
Şimdi kirli suyumuz var. Tuz ve haç. Defter aldım. Haç aldım. Sen de kamera al.
UV neyse sonra.
<laughs> Adanalıyım. Adana'nın neresindensin sen?
Where are you?
Give us a sign. Show yourself.
Ben bir tane UV alıyorum, bir tane daha kamera alıp geliyorum.
Gündoğan. Ben de Ceyhanlıyım. Yani doğum Adana Ceyhan ama İstanbul'da büyüdük tabii. Where are you? Give us a sign. Write notebook.
Bu arada bizim kafalar daha %50'de.
Aynen. Hello. Konuşmuyor lan bu. Konuşsa konuşurdu şimdi ya.
O orta mı ya bu? Bu ne bu?
Hello.
Ha?
Ne?
Bu orta mı bu? Ne bu?
Ortamı derken?
Ha, medium mu ne? Intermediate mi? Ne? Profesyonel değil sanki.
Profesyonel ya. Profesyonel oğlum.
O ne?
Professional. Hello. Are you here?
Aa, parmağım izi. Gel. Ah, fingerprint'imiz var. Freezing'imiz var.
Gel bir de şeye bakalım.
Wraith Banshee. Wraith Banshee.
Ne gerekiyor?
Orb gerekiyor galiba.
Bakayım vallahi çok güzel kameralar yerleştirdim.
EMF 5 gerekiyor. Spirit Box gerekiyor. Yok, orb yok.
Yok mu? O zaman gidiyorum ben.
Adını söylesene bir. Dur bir saniye, EMF ötüyor.
İyi gidiyorum o zaman kamera.
EMF 2 3. Hello. Speak to us.
EMF ile gezmen gerekiyor biraz ya.
Where are you?
Yalnızlara cevap veriyor. Richard Robinson.
Richard Robinson. Where are you? Ananı.
Ha, saldırıyor.
Nereden geliyor acaba?
O kadarını bilemiyorum. Odanın içinden şu an çıktı.
Çıkmıştır muhtemelen.
Yok, odada geziyor. Aynen odada geziyor.
Ses etme, kaçtım ben.
Şu an
Ayak izi saymıyor. Çıktı şu an şeyde, büyük koridorda geziyor.
ben tuz aldım yanıma. Bir tane daha EMF aldım.
Oğlum bugün güzel kaçıyorum ha. İlk oyunu saymazsak.
<laughs>
Vallahi gördüm ben de yani üstüne gitsem alırdı beni. O yüzden kaçmak zorundaydım.
Let me in.
Telsizi meşgul etmeyin.
10.04. Kardeşim çıkar mısın?
Ha pardon. Tamam, sıra sende.
Where are you? Are you here?
<clears throat>
Ben iki tuşa da birden basıyorum artık. Daha garanti.
VLB mi?
Ha. Are you friendly?
Ya hiç dost olduğunu zannetmiyorum.
Are you old? Are you here?
Tuz görevi ve almış.
4. EMF 4.
O gölge senin neyse sanki gölgesi göründü gibi ya.
Are you old?
Where are you?
Aktivite yok şu anda.
Are you here?
Richard Robinson adını söyle.
Yo Richard, are you here? Dur. Şöyle ben tuzları bir atayım da.
Aa, tuzu atmadın mı?
Tuzu daha yeni getirdim ben.
Where are you? Benim telsiz buradan oraya gidiyor mudur acaba?
Are you here? Evet. Aa, konuştu mu? Are you here? Where are you?
Old.
Are you old?
Next.
Come on. Are you here? EMF 5. <laughs> Kamera var mı burada kamera?
Yok, bırakmamışım ya. Tam tuza da basmış. Kirli suyu zaten yapamayız bu koca haritada. Banshee zaten ağzımıza sıçar bizim bu.
Burada su galiba. Banshee birine odaklanıyor.
Muhtemelen bana odaklanmıştır.
Artık bilemem. O kadarını bilemem yani.
Ama odaya ilk sen girdin, belki sanadır, bilmiyorum. Ruhlar aleminden Ferruh orada mısın? Orada orada. Aktivite 8'de. Kursağında kaldı çocuğun.
Bir lan gideyim mi geri?